Kral Şakir Necati Brokoli şarkısı.
Kımıl kımıl tüm yıldızlar dikkatli bakınca şekilleniyor. İşte bak şu bir koyun belki, şu da süt annemi andırıyor. Kayan bir yıldız dilek tutmalı, İnşallah kafama düşer. Ah, dileğim tuttu. Yıldız değilmiş, bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey, uç özgürce. Özgürce, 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 özgürce. Görünce, görünce, sütlüce, sütlüce de inecek var.